Evet, şu an Bölmespor Kulüp Başkanı, aynı zamanda antrenörü Hasan Özdemir'le beraberiz. Bölmespor geçen sene U18'de Uşak İl Şampiyonu oldu.
Bu sezon.
Bu sezon. Muhtemelen işte Nisan ayı içerisinde de maçların nerede oynanacağı belli değil. Oraya gidecekler. O il şampiyonluğuyla ilgili ve gelecekteki turnuvalarla ilgili Hasan Hocam'la görüşmek için geldik. Evet Hasan Hocam, öncelikle tebrik ederiz U18 şampiyonluğu için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz turnuva için, il şampiyonası için?
Yani biz şöyle söyleyeyim. Yaklaşık olarak son 15 yıldır toplamda 15 Türkiye Şampiyonası'na gitmiş bir takımdan bahsediyoruz. Daha önce bölme belediyelikti. Şimdi Uşak Belediyesi'ne bağlandı. Tabii bölme kendimize ait belediyeyken bazı şeyler daha rahat olabiliyordu. Sağ olsun yine bundan önceki belediye başkanımız, geçen sene yeni belediye başkanımız da gruplara giderken bize araç tahsisinde yardımcı oldu. Özkan Yalın Başkanımıza da Mehmet Çakın Başkanımıza da yine buradan teşekkür ederim. Yalnız bu işler maalesef sadece araçla olmuyor. Konaklama, yeme, içme, çocukların ihtiyaçlarını giderme gibi sıkıntılarımız oluşabiliyor. Bu turnuva toplamda 3-4 günlük bir turnuva. Alışkanlıklarımız var dedim ama en büyük alışkanlığımız gruplara gittiğimizde bir ses getirip bir üst tura çıkabilmek olması lazım normalde. İşte onun için de bir çalışmalarımız yine devam ediyor. Aynı oyuncu grubuyla A takımda da mücadele veriyoruz. Şimdi 16'mızın takımımızın da maçı var. Onlar da yine Türkiye Şampiyonası için mücadele ediyor. Tüm branşlarda hedef olan bir takımız. Bizim istediğimiz şu, gruplara giderken sadece Bölmespor değil, tüm takımlarımıza inşallah belediyemiz, özel devlet kanalıyla bütün milletvekillerimiz olsun destek vermesi, gençlerimize hizmet etmekten biz gurur duyuyoruz zaten, bu şekilde devam edecek.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.